Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şöyle yaptığımız şeyleri göstereceğim. Şimdi birazdan başlayacağız. Evet, şimdi ilk Esma'nın yaptığı şeylerden başlayacağım. Esma kendisi yapıyor. Böyle bir tangle yaptı. Böyle kırmızı tangle. Burada sarı tangle var. Burada e, bekleyin. Burada da bir tangle var. Arkadaşlarım, fidget'ta yay da oluyor. Yay da bir fidget. Ama ben şu ana kadar hiç almadığım için bilmiyorsunuz. Yay da bir fidget'tir. Yay böyle. Şimdi Esma bir tane de yay yapmış kendine. Bu şekilde böyle açılıyor. Bekleyin. Elimde kamera olduğu için. Bekleyin, şimdi ben kamerayı şuraya yaslayacağım. Bakın. Neyse arkadaşlarım, olmuyor yani, şöyle açılıyor. Kapanıyor. Yani böyle. Kımıl kımıl bir şey. Turuncu yaptı. Şimdi benimkilere geçeceğiz. Bunları bir kenarıya koyuyorum. Ben böyle bir çamur lekesi yaptım. İnternetten baktım ben bunlara. Tangle'ı da hepsine. Tek buna, buna böyle bir çamur lekesi yaptım. Çok güzel oldu böyle çamur lekesi. Tangle değil. Çamur lekesi yaptım. Sonra burada böyle bir şey var. Buna böyle parmağınızı takıyor musunuz? Böyle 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 böyle. Sonra şurada bir tane e, tangle'ım var biliyorsunuz, kahverengi. Esma bunu bana verdi. Biz trade yaptık YouTube'suz. Bu şekilde. Sonra burada yıldız var. Küçücük bir yıldız yapmaya çalıştım. Gerçekten yıldız çizemem. Bir de onun şöylesi <laughs> yapmaya çalıştım. Gerçekten yıldız çizemiyorum. Böyle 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 bir tane yıldız çiziyorum. Böyle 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 çizemiyorum. Bir de şöylesi kaldı gerçekten. Burada da bir tane yay var. Daha bugün yaptım bu gece. Burada da bir tane de yeşil bir yay var. Şöyle yapayım. Hep hep olmuyor. Bu şekilde de bir yay var. Burada böyle bir tangle var. Burada da bir tangle var. Burada bir gözlük var. Bu şekilde. Gözlük siyah. Kapıları sarı bir tane gözlük yaptım. Aslında basit yapılışı. Bu kadar basitti ki en basit bile olabilir bu gözlük. Orada da bir balık var.
Evet, benimkiler de bu kadar. Esma'nınkiler de bunlar. Ben bayağı bir çok yaptım. Esma'da en sevdiğim triangle'ı bu. Gerçekten. Benim de en sevdiğim bu şönülden triangle'ı. Gerçekten çok güzel oluyor. Yani böyle bir oynanışından boncuklusu daha da güzel bir his veriyor. Böyle yani arkadaşlarım, bunlar benimkiler. En basiti bence bu gözlük geliyor bana. Esma'nın en basiti bu. Bir de şu, şu, bu. Bir de aa, bakıyorum yaylar da kolay. Hepsi de çok kolay arkadaşlarım ya. Buraya hepsini koyuyorum. Hepsi o kadar basit ki. Hepsi çok. O kadar basit ki bunu bu Esma'nın. Başka var mı Esma'nın? Yok. Hepsi o kadar basit ki yani hepsi de çok basit oluyor. İnternetten bakabilirsiniz şönilli etkinlikler diye. Herkese görüşürüz. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bir de bu kadar kaldı. Ben bunlardan da şey yapacağım. Bunun hali. Semsert oldu. Uhudan yapamadım. Ama ben ne yapmaya çalıştığımı hatırlayamıyorum şu an. Ama yani çok kötü oldu. Bu şönil parçası. Ekran bulandı. Evet. Son eller. Öncesi sonrası. Böyle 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 şöniller kaldı. Bunlar bitsin, simlisini de alacağım. Simler, simli yapacağım. Sim, simli de yapacağım. Simlilerden nasıl bir şey olacak çok merak ediyorum.